Isırgan otu arkadaşlar. Çok taze. Görüyorsunuz. Çok güzel ot çeşitleri var burada. Eşim sirken topluyor. Sirken otu. Çok çeşit otlar var arkadaşlar burada. Bakın. Sirken otu. Bu evelik. Bunun kavurması da güzel olur. Sarması da çok güzel olur arkadaşlar. Taze taze çünkü. Sirken. Evelikler arkadaşlar bunlar da. Manzarayı da göstereyim size şöyle. Burası Mahmutların kale. Çok güzel bir yer burası. Devamlı yer çekimlerimi hep buradan yapıyorum size. Yenilebilir otları size tanıtıyorum. Muzaffer bu neydi? Şu neydi? Diken. Böğürtlendi değil mi? Arkadaşlar bu da böğürtlen. Gördüğünüz gibi her yerde bolca miktarda var. Aradığınız bütün ot çeşitlerini arkadaşlar burada bulabilirsiniz. Görüyorsunuz. Bir sürü ot çeşitlerimiz var. Evet, harika bir ot buldum. Bakın tazecik cıtlık otu arkadaşlar. Kadın hastalıklarına birebir olan otlardan bir tanesi. Görüyorsunuz. Çok güzel. Maşallah Rabbim vermiş. Diken otu arkadaşlar bu da. Şu da değişik bir diken otu arkadaşlar. Bunu da çok güzel kavurması oluyor. Tazecik yeniliyor. Süper bir tadı var arkadaşlar. Yaptım çünkü denedim ben. Bakın. Dikenler. Bunları birazcık tazeyken topladığınız zaman çok güzel kavurması oluyor arkadaşlar. Bakın o diken otunun daha büyüğü. Şu anda toplanıp kavrulabilir. Çok yumuşak. O kadar çok şey değil yani. Ele o kadar çok batmıyor. Süper bir kavurması oluyor arkadaşlar. Bugün Allah nasip ederse inşallah toplayıp gideceğim.
Bunların da tabii ki kavurmasını yapacağım. Rabbim bize bir sürü şifalı otlar vermiş arkadaşlar. Doğadan faydalanmamız için süper ot çeşitlerimiz var. Görüyorsunuz. Çok güzel buranın manzarası da var. Gezilip tozulacak yerlerden bir tanesi. Alanya Mahmutlar Kalesi arkadaşlar. Çok çeşit otlar var burada. Benim adını bilmediğim otlar da var arkadaşlar burada. Görüyorsunuz hep ot. Diken otları, cıtlık. Muz arkadaşlar. Muz bahçesi burası da. Zeytin. Zeytin ağacımız. Evet. Geçenlerde biz buradan topladık arkadaşlar sirkeni. Epeyce burada sirken var. Yumurtayla soğanla güzelce kavurdum. Biraz da acı biber attım içine. Acayip güzel oldu arkadaşlar. Çok lezzetli. Özellikle bir de yufka ekmekle yendiği zaman harika oluyor. Tadına doyum olmuyor arkadaşlar. İçinde sirken otu da var. Isırgan otu da var arkadaşlar. Karışık burada büyümüş bayağı bir. Çok güzel. Eşim bunlardan toplayacak bugün. Kavurması yapacağız. Ben buzdolabına da attım arkadaşlar. Derin dondurucuya. Haşladım, poşetledim, attım. Canımız istediği zaman kavurup yiyelim diye. Çok güzel böreği de oluyor zaten ısırgan otunun, sirken otunun. Başlarını böyle taze taze kopartıyoruz.
Şuradakiler çok güzel Muzaffer. Şuradakiler taze. Bunlar bak böyle başından topladığın zaman taze taze. Görüyorsunuz arkadaşlar sirken otu. Şubat ayında arkadaşlar sirken otu topluyoruz. Isırgan topluyoruz. Cıtlık. Görüyorsunuz taze taze. Bugün Allah nasip ederse güzel bir kavurmasını da yapacağız. Yiyeceğiz afiyetle. Yeni binalar dikiliyor buraya da arkadaşlar. Mahmutlar epeyce bir gelişiyor. Gelişim aşamasında şu anda. Çok da gelişti. Çok güzel de evler var. Ama tabii ki fiyatlar bayağı uçuk derecede şu anda. Arkadaşlar bu da pıtrak otu.
Arkadaşlar buna da bizim oralarda guyguş ekmeği derler. Buna innelik de diyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun da çok güzel salatası olur. Tuzlayıp ekmekle bandırıldığı zaman da çok güzel olur. Yenilir. Hardal otu arkadaşlar bu da. Çok güzel ot çeşitlerimiz var arkadaşlar. Aradığınız bütün ot çeşitlerini bulabilirsiniz. Burada ben sadece karavuk otuyla, bizim orada karavuluk derler. Yemlik bulamıyorum. Akkız otu yok burada mesela. Ama diğer çeşit otlardan hepsi de mevcut arkadaşlar. Her çeşit ottan var burada. Görüyorsunuz turp otunu. Manzara çok güzel. Evet arkadaşlar, bunlar cıtlık. Cıtlık otu. Şöyle yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi cıtlık bunlar da. Şimdi şu anda Aksaray'da <laughs> kar tipi fırtına, bulamıyorlar şu anda cıtlığı. Olsa da yesek diyen insanları sanki sesini duyarmış gibiyim. Evet, bunlar da Ruslar, turistler. Kaleye gezmeye gelmişler. Evet arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı kandiller hepinize de. Kandiliniz mübarek olsun. Hepinize saygılar, sevgiler arkadaşlar.